Merhabalar, bu videoyu oyun geliştiricilerle görüşen ve oyunu bir süre oynama şansı elde eden I G N Games isimli YouTube kanalından alıp dublajladım. The Forest'ta uçak kazasından hayatta kalarak başlanıyor. Sonrasında ise ilk yapılması gereken şey bunu devam ettirmek, hayatta kalmak. Aynı zamanda opsiyonel olan bir görev var. Kayıp çocuğu bulmak. Bunu yaparken de uğraşılması gereken tehlikeler var. Karnı aç yamyamlar ve mutantlar bunlardan birkaçı. Sons of the Forest da buna benzer bir hikayeyi paylaşıyor. Kayıp çocuk aranıyor. Oyuna başlandığı gibi aksiyon başlıyor. Kurtarma operasyonunu boş verip göl kenarında güzel bir malikane yapabilirsiniz. Üstelik arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz. Hayatta kalma, inşa etme, kaos yaratma ve savaş çıkartma oyunun özelliklerinden birkaçı. Tek başınıza oynarken bile yalnız değilsiniz. Arkadaşa ihtiyacınız yok. Kelvin'le tanışın. Kelvin'in kulak zarı patlamış. Bu sebepten işitme yeteneğini kaybetmiş. Helikopter kazasından hayatta kalmış özel bir çeşit asker. Yapay zeka ile yönetilen Kelvin size çeşitli yardımlar sağlıyor. İşitme sorunu olabilir ama çok faydası dokunacağı bir gerçek. Kelvin oyuncuyu takip ediyor ve ondan görevler alıyor. The Forest'taki sürekli odun kesip taşıma işinin tek başına yapılması gerekmiyor. Oyuncuya odun, sopa, taş, kütük gibi malzemeleri ormandan toplayıp getirmesini emredebiliyorsunuz. Sağladığı fayda gerçekten gözle görülebiliyor. Siz tasarımla uğraşırken malzemeleri temin eden birinin olması oldukça faydalı. Amelelik işini ona yaptırmak oldukça zaman kazandırıyor. Yamyam öldürme görevini başarıyla yerine getiriyor. Sizi birçok tehlikeden korurken kendi aklını kullanıyor. Yorulduğunda oturup dinleniyor, susadığında su içmeye gidiyor. Onunla ilgilenmezseniz üzülüyor. Daha az iş yapıp daha çok yatıyor. Kelvin'den rahatsız olursanız ondan kurtulmanın yolu çok basit. Beyninden vurun ve sizi bir daha rahatsız etmesin. Fakat gitmesini istemiyorsanız çatışmalarda dikkatli olmalısınız. Her multiplayer bölümünde bir adet Kelvin oluyor. Oyuncu başına bir Kelvin vererek ordu oluşturmanızın önüne geçilmiş. Oyun geliştiricinin söylediğine göre ilerleyen bölümlerde farklı arkadaşlar edinebiliyorsunuz. Hepsinin kendine özel bir yapay zekası var. Üç bacaklı ve üç kollu olan hanımefendiyi fragmanda görmüştük. Kendisi ürkek birisiydi. Çok korkutmadan iletişim kurabilirseniz arkadaş olabilirsiniz. Kendisine karşı kibar olunmalı. Kendisi biraz alıngan ve hassas. Kelvin gibi değil. Yapay zeka sadece arkadaşlarda yok. Aynı zamanda düşmanlarda da var. Farklı gruplarda yamyamlar var. Her grubun farklı karar ve davranışlar var. Düşmanlar yani yamyamlar düşünüyor ve karar veriyor. Davranışlarınıza bağlı olarak farklı sonuçlar elde edebilirsiniz. Kendi durum ve çevresel koşullarına göre farklı kararlar verip uygulamaya geçiyorlar. Genelde iki farklı davranış var. Devriye gezmek ve saldırmak. Bazı yamyamlar çok değişik. Sadece sizi izliyorlar. Tek işleri bu. Bazı yamyamlar ise çok agresif. Hemen saldırıya geçiyor. Yamyamlar ölen dostlarının yasını tutuyor. Havaya göre kıyafetlerini değiştiriyorlar. Ayrıca yeni yaptığınız binayı arkanızı döndüğünüz gibi yıkmaya başlayabiliyorlar. Sadece yazılı kodlara göre robotik hareket etmiyorlar. Kendi kararlarını vermeleri oldukça güzel ve daha doğal. Dış etkenlere bağlı olarak davranışlarını değiştirmeleri de bir ayrı güzel.
Oyun geliştiricilerinin söylediğine göre bazı düşmanların liderlerinin becerileri değişkenlik gösteriyor. Her birinin ayrı zevk, fikir ve zekası var. Oyunun ne kadar geniş olduğuna dair net bir bilgi yok. Fragmanlar binlerce olasılığı gözler önüne seriyor. Düşmanlar mevsime uyum sağlıyor. Hatta bir savaş başlatabiliyorsunuz. Mağara sistemin kapısını açık bırakıp birkaç mutantı dışarı kaçırdım ve diğer kabile ile savaşmaya başladılar. Sizin de beklediğiniz üzere The Forest geri dönüyor ve her zamankinden çok daha iyi. Nehirler, şelaleler ve mağara sistemleri, mutantların grafikleri oldukça iyi. Hiçbir tekrarlama olmadan keşif yapmak büyük bir zevk. Sığınaklar, köyler, kim bilir daha neler var. The Forest'ın haritasından dört kat büyük bir haritanın varlığından söz ediliyor. Daha kolay kaybolunabilir ve uzun süre yolunuzu bulamayabilirsiniz. Bu bir hayatta kalma oyunu. Keşif yapmıyorsanız hayatta kalmak için inşa etmeniz çok anlamlı olur. Örneğin The Forest'taki beyaz hayalet inşaat görüntüsü kullanıcı dostu gerçekçi bir görüntüyle değiştirilmiş. Binalar odun taşıdıktan sonra kendiliğinden oluşmuyor. Yardımcı desteklerle beraber odunları kırıp inşaatı kendiniz yapıyorsunuz. İnşaatta birçok özelleştirme mevcut. Kelvin'le beraber kendimize göl kenarında bir malikane yapmaya başladık. İnşaat sırasında karşılaştığımız tek sınır hayal gücümüzdü. İnşaatın her kısmında eliyle kendiniz görev alıyorsunuz. Kendiliğinden var olmuyor. İsteyenler için hazır kullanım özelliği olduğu bilgisi tarafıma ulaştı. Fakat el yapımı daha çekici. Ve evet, opsiyonel bir hikaye mevcut. Fragmanlardan da bildiğiniz üzere bu daha büyük ve daha çılgın bir oyun. Direkt The Forest'taki sondan devam ediyor. Fakat yamyamlarla dövüşüp hayatta kalmaya çalışmaktan diğer hikaye ile olan devamlılığını çözemedim. Hikaye gerçekten benzer hissettirdi. Yine havadan düşüp maceraya başlayınca kulağa mantıklı geliyor. Zeminin ve objelerin benzediği beni biraz üzmedi değil. Tam oyun çıktığı zaman benzerlikleri göreceğiz. Daha gerçekçi ve esnek bir ekosistemin varlığı söz konusu. İnşa bloklarıyla gerçekten istenilen her şey inşa edilebilir. Ama asıl olay oyundaki yapay zekalar ve bunların getirdiği tehlike ve kolaylıklar. Eğer videoyu beğendiyseniz daha fazla Sons of the Forest gelişmesinden haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.